Allah'a yemin olsun ki güneşi sağ avucuma, ayı da sol avucuma koysalar, ben Allah ya bu uğurda ölmeyi bana nasip edene kadar ya da dinini hakim kılana kadar mücadelemden asla vazgeçmem. Kusura bakmayın. Benim mücadelem şahsi bir mücadele değildir. Ün, şöhret, makam, mevki, saltanat derdi değil, yanlış anlamayın. Bu Allah'ın davasıdır, Allah'ın nurudur. Güneşi getirin bana verin, ayı verin. Gene ben vazgeçmem.